Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce bit pazarından almış olduğum ve size tanıtım videosunu çektiğim diyeyim artık ya da inceleme videosunu çektiğim arabanın nasıl çalıştığını ve neler yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle bir arabamızın kepini açalım. Bu arada araba hala güzel gözüküyor bana ya. <laughs> Bende bir şey var bilmiyorum ama. Bu arada ben arabayı size çalıştırdım. Onu şey göstermiştim. Elde çalıştırdığım halini gösterdim. Yani kumandalı çalışma halini göstermemiştim. Çünkü kumanda yoktu. Gittim bir kumanda buldum evden zar zor bir şekilde. Denedim çalışıyor mu diye. Hem de size bir videosunu çekeyim dedim. Anlatayım dedim nasıl olduğuna dair. Bu arada ışık sürekli sekiyor, kusura bakmayın. Şöyle yapalım bir saniye. Devre netlesin. Arkadaşlar şimdi dediğim üzere bu devre tam da tahmin ettiğimiz gibi şuradaki kristal bize çok avantaj sağlıyor. Çünkü bu devreyi ben 3.7 volttan 12 volta kadar besledim. Yani tabii ki volt ve amper arttıkça arabanın her zamanki gibi performansı artıyor. Şimdi mesela bu araba 7.4 normalde çalışma voltajı denedim. 3.7 zayıf geliyor, 12 biraz fazla geliyor. Ama dediğim gibi 7.4 tam çalışma potansiyelini vereceği makinenin, yani normal çalışma voltajı diyeyim, aralığı diyeyim. Ve buna ne kadar amper yükseltirseniz o kadar iyi oluyor. Çünkü amper dediğimiz şey motorun içinden yani pilden çekeceği enerjiye bağlı. Amper yüksek olunca tabii ki hem çalışma ömrü hem de performansını artırıyor. Şimdi hep beraber göstereyim ben size onu kısacası. Şimdi elimde bir adet 7.4 voltluk pil var. Daha önce denemiştik videoda da. O arkadaşımız var. 2S 18650'den yapılma. Şöyle voltmetre de kadrana koyayım da siz görün yani. Hani şey yalan olmasın size karşı da. Şu an net görünüyor mu? Şöyle bir yapayım hatta. Şöyle daha iyi görünecek. Direkt şuradan bağlıyorum. 6.98. Yani normalde bunlar işte 3.7'den çarparsan 7.4 falan yapıyor yine. Ya 7.4 geçiyor, 7.8'e falan kadar 7-8 volt aralığında çalışıyorlar genellikle ama tanesi 4 volta kadar çıkabiliyor pillerin. Şu an ben bunları kullandığım için biraz enerjileri bitmiş durumda ama bizim için yeterli olan tek şey arabamıza yeterli enerji verecek mi? Şimdi arkadaşlar dediğim üzere çok da güzel olan bir kumanda oldu şu. Bakın şu bile kırık artık, siz düşünün. İki tane pille çalışıyor. Yani şöyle bir canavarın yanında bunu kullanmak da biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Şartlar bunu gerektiriyor. Ha ben bu arada daha önce denediğim için bilerek kutupları ters bağladım farkındaysanız. Çünkü arabayla ileri veriyorum geri gidiyor. Geri veriyorum ileri gidiyordu. Kutup kablolarını değiştirdim işte. Bu da aynı şekilde değişti. Şimdi size performans testini göstermek istiyorum bunu sadece. 7.4'te nasıl, 12'de nasıl bir fark var diye. Daha sonra bunu başka şeylerde de kullanmayı düşünüyorum. Başka projelerde yaparız bununla beraber büyük ihtimalle. Şimdi direkt bağlayalım 7.4. Zaten kablolar açıkta olduğu için rahat bir şekilde bağlayabiliriz. Şöyle bağlıyoruz arkadaşlar. Bu 7.4.
Normal çalışma arabanın hızı bu. Normal çalışma aralığı. Biraz basıyorum farkındaysanız görün diye. Çünkü birazdan vereceği performansla hiç alakası yok. Yani göreceksiniz siz de. Ve şu an bakıyorum hiçbir ısınmaya dair hiçbir şey yok. Bir gram ısınma yok. Zaten şuradaki kristalimiz ısındığında belli ediyor kendini. Daha demin 12 ile biraz dışarıda performans testi yaptım. Size videonun sonuna koymuşumdur ya da belki şimdi göstermişim, belli olmaz. Büyük ihtimalle video sonunda görürsünüz o 12'nin performansı dışarıda. Yani arabada nasıl fark ettiğini. 7.4 performansı bu. Şimdi de pek, bir de 12 voltluk performans yapalım. Onun testini gerçekleştirelim hemen. Şurada hemen bir saniye. Şurada 7.4'ümüzü koyuyoruz. Bu arada dikkat edin, kutuplar birbirine değmesin. Havaya uçarsınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 3S 18650'den yapılma 12 voltluk bir batarya yapmıştım kendim daha önce kullandığım için de. Güzel bir şarjı var bunların bu arada. Yeni bir şarjdan çıktılar daha doğrusu. Bunları ben daha çok LED ve lambaları test için kullanıyorum ama yine de olsun. Yani burada da kullanabiliriz. Hemen bakalım. İbre zaten burada görüyorsunuz 12 voltta şu an tam. Normalde daha demin 13 küsur voltlardaydı bu ve daha demin manyak derecede bir performans veriyordu diyelim. Gerçekten de iyi performans veriyordu. Şimdi arkadaşlar gösterelim size de nasıl çalıştığını ve nasıl bir performans vereceğini. Şu tuşu kapatalım da. Bu seferki biraz sürpriz olsun istiyorum. Şimdi direkt eksi kutbumuzu bağlıyoruz. Eksi kutbu zaten ben de ayırdım. Bu arada tekli kablo kullanmadım, çift kullandım. Çünkü üstten yüksek akım geçecek gerçekten. Amperi biraz fazla bu pillerin. Ya tanesi 2000 miliamper falan bunların. Gene iyi performans veriyor yani. Şimdi kapalı olduğuna eminiz. Evet, açalım. Şimdi arkadaşlar <laughs> daha deminki 7.4 performansını gördünüz. Şimdi 12'yi göreceksiniz. Kamerada bile gözüktüğünü zannediyorum yani. <laughs> Bu normal performans değil bakın. Yani bakın. Çok yüksek bir performans veriyor gerçekten. Bakın şuralar hatta daha demin bahçedeyken toz toprak oldu, görüyorsunuz içine. Nasıl belki elim netlerse kamera. Yani komple şu yağ verilen kısmın içi komple toz toprak. Temizlenecek orası da mecburen. Yani bakın. Şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size hız denemesindeyse. Bakın şu normal gaz. Az veriyorum, çekiyorum. Bir de fullleyelim. Yani çok rahat söylüyorum, bu makineyi daha demin deneyebildim yolda. Gerçi bunun anteni kısa olduğu için pek deneyemedim. 5-10 metre gidiyor hemen sinyal kopuyor ama. Yani çok rahat söylüyorum, şu makine 35-40 km hız arası değişen bir hıza çıkabiliyor yani çok rahat bir şekilde. Bu arada bunu da neden koymuş olduklarını anladık. Çünkü arkadaşlar bu burada lazım yani. Gerçekten sırf şuraya toprak geliyor. Bu da ön kontrol sistemi olduğu için zorluyor yani. Mesela bakın böyle normalde çekmesi lazım. Çekmiyor. Neden? O taraf dolu çünkü şurası komple.
Ama dediğim gibi 12 volt seviyesinde çalıştırdığımızda yavaş yavaş ısınma başlıyor kristalde de. Yani şu parçamızda da. Ben buna kristal diyorum daha çok. Yani bunda şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz istersek bu makinenin. Eğer hızı hala yeterli gelmiyorsa ki bu 35-40 km arası rahat hıza çıktığını söylüyorum çok net şekilde. Çünkü patiyle kalkıyor yani gerçekten bahçede de. Gerekirse eğer motorunu değiştiririz veya ne bileyim lastikleri büyütürüz, arka sistemi değiştiririz, bir şeyler yaparız yani illaki. Yani şu ana kadar bit pazarından almış olduğum en iyi makineler arasında bir de bu da var tabii ki. Çünkü 10 liraya aldık yani şu an bunun değeri rahat 400-500 lira vardır yani çok rahat. Şu haliyle bile satılabilir. Neyse arkadaşlar, böyle ve daha güzel videoların devam için kanala abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Video hakkında beğenmediğiniz şeyler varsa onu da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Neyse, hoşçakalın. Görüşmek üzere.